Ağrı Doğubayazıt ilçemizde bulunan İshak Paşa Sarayı kültür değerlerimizin en önemlisidir. Bu sadece bizim bölgemiz açısından değil, ülkemiz açısından da son derece önemlidir. İshak Paşa Sarayı'nın gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde kazandırılması için onlara aktarılması noktasında Bakanlığımız Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü 2010 yılının 22 Kasım'ında güçlendirme, yenileme ihalesi yaptı. Bu çevre düzenlemesi projesi buna dahildir. Bu noktada 8.741.000 TL'lik bir ödenek ayrıldı bunun için. Bu parayla zindanlar, harem odaları, ambarlar, mescit, mutfak yenilenecek. Hatta saraya ek bir yük getiren ambarlardaki o çelikler kaldırılacak. Mutfak kısmındaki çelikler kaldırılıp dıştan çelik bir halatla güçlendirme yapılacak. Şimdi tabii bu işler yapılırken İshak Paşa Sarayı'nın zarar görmemesi noktasında İshak Paşa Sarayı'nın hem şu anki durumu fotoğraflanıyor, öncesi için araştırmalar yapılıyor ve son şekli fotoğraflanıp arşivleniyor. Bu bizim 2007 yılında yaptığımız restorasyon projesinin raporudur. Ağrı Doğubayazıt İshak Paşa Sarayı çevresi koruma ve geliştirme projesi noktasında. Ya dolayısıyla yapılan işin sağlıklı olması için hem geçmişin hem bugünün hem de geleceğinin ciddi anlamda kayıt altına alması esastır. Tabi İshak Paşa Sarayı'nı restore ederken, ona güzel bir görünüm verirken İshak Paşa Sarayı'nın çevresinden bulunan yolların yapımı noktasında 2010 yılında bir çalışmamız oldu. Daha önce bakanlığımızın gönderdiği ödenekle Karayolları Bölge Müdürlüğü'nce Doğubayazıt ve İshak Paşa Sarayı arası doğal parke taşı yapılmıştı. Sayın Valimiz Ali Yerlikaya'nın katkılarıyla da İshak Paşa Sarayı ile Ahmedihane arası doğal parke taşı yol yapımı yapıldı. Ve biz 2011'in Ocak ayında Ahmedihane Türbesi ile ilgili bir ihale çalışması başlattık. Maalesef bir takım teknik gerekçeden dolayı ihalemiz iptal oldu. Ama inşallah yine bu ay içerisinde Ahmedihane Türbesi'nin restorasyonu ile ilgili uygulama ihalesini çıkacağız. Ve bu sene sonunda Ahmedihane Türbesi de ziyaretçilerine yakışır bir şekilde gelecek kuşaklara aktarılacaktır.